Aleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Ustam bu eski kablosu var mıydı?
Vardı ama sen şundan istersen onu.
Ne kadar? Ne kadar bunlar? Bu gözlerine de çok güzelmiş ya. Renkli mi?
Bekle.
Lens mi var yoksa?
<laughs> Yok.
Ha.
Doğuştan.
Yok maşallah güzelmiş gözleriniz ya.
Doğuştan. Annemin doğuştan 4 tane kız olduğu için hep erkek evlat istemişler. Ve şeye gitmişler Malik Ejder'e. Malik Ejder'e dua etmişler. İşte evlatlarımda oğlum olursa işte farklılık olsun diye. Bende şey var. Gözlerim renkli, abimde de saçında beyazlık. Çünkü 4 tane kız olduğu için bir tane erkek istiyorlar tabii ki. Sol gözüm kahverengi mavi, sağ gözüm yeşil. Şeyde var, dedeminki var, işte ablalarımın da var bir tane. Yani çakır olan gözüm. Evet. Ama renkli, böyle farklı renkli olan yok. Selfie çektik yani. Evet, Van kedisi olduğumu söyleyenler çok oluyor. Kızlarda genellikle, küçük çocuklarda şaşırtanlar daha çok oluyor. Eskiler benim yaştaki alıştılar artık da. Mesela ilkokul hocam en ön sıraya oturttururdu beni. Sırf gözlerime bakmayın, seni gördüğüm zaman derdi dinleniyorum derdi. Görme rahatsızlığı sonradan oldu. Yani önceden bir şeyim yoktu. 2007'den sonra işte oldu. %36 idi görme kaybı. Sonradan işte görme kaybı gittikçe ilerleyince %60, %70'lere bulunca o yüzden de emekli oldum malune. Evet, göz keratomi, göz tabakası incelmesi, yani keratokonus. Bunun işte nakil olması lazımmış. Ya şu an işte kendi ihtiyacımı görebiliyorum. Evime gidip gelebiliyorum. Ama işte göz tabakası ameliyat olunca iyi olur diyorlar. Bazen de duyuyorum ki göz nakil olduğu zaman tutmayabiliyor ve hazırkinden de olduğu için biraz da korku da var bende. Yani o yüzden biraz geciktirebiliyorum ameliyat. Evet. Ama çok şükür.